İstanbul Büyükşehir Belediyesi 150 yıldır Barkan ailesine ait olan tarihi yalıya el koymak için harekete geçti. Mahkeme kararlarını aldırmayan İBB yönetimi
Bir yaşlı annem açıyor yalının kapısını. 2 gün içinde yalıyı boşaltacaksınız yoksa sizi polis eşliğinde dışarı atacağız diyorlar.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu gözünü Barkan ailesine ait olan bu yalıya dikti. 150 yıldır Çengelköy'deki yalıda oturan aile şimdi evlerini kaybetme riskiyle karşı karşıya.
Tahliye edilmek istenen bu yapı İstanbul Çengelköy'de 200 yılı aşkın bir süredir ayakta kalan tarihi eser bir yalı. 150 yıldır Barkan ailesi bu yalıda yaşıyor. Ancak şu günlerde İstanbul Büyükşehir Belediyesi kamu yararı gerekçesiyle aileyi yalıdan tahliye etmek istiyor.
Burası bize dedemizden kalan tek mirasımız. 9 mirasçıyız. 7 yetim, 2 dul.
1986 yılında dönemin belediye başkanı Bedrettin Dalan tüm sahil şeridindeki yalılara bir kamulaştırma davası açıyor. Gerekçesi tüm yalıları istimlak edip yıkıp Gezi Parkı yeşil alan oluşturmak.
Yalı dava sonucu tarihi eser statüsünden çıkarıldı. Ancak Barkan ailesi açtıkları karşı davayla tarihi eser haklarını geri kazandı.
2009 yılında tekrardan Yargıtay diyor ki burası İBB'nin. 2009'dan 2016 yılına kadar davalar devam ediyor. Biz yerel mahkemede tekrardan haklılığımızı ispat ediyoruz. Burası tekrardan bizim oluyor. 2020 yılında burası tekrardan İBB'nin malı haline geliyor. 2020 yılında tekrardan davalar açılıyor. Süreç devam ederken evimize icra memurları geliyor. Sizi tahliye edeceğiz diyorlar 15 gün içerisinde.
Mağdur aile bir kez daha dava açtı. Yargıtay dava sonuçlanana kadar tahliye işleminin durdurulmasına karar verdi.
Yargıtay kararına rağmen İstanbul Büyükşehir Belediyesi tahliye için düğmeye bastı. Aile üyelerinden Cenk Barkan'ın iddiasına göre CHP'li İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu ve korumaları avluya girerek yalıda incelemelerde bulundu.
28 Ağustos'ta kapıya Ekrem İmamoğlu geliyor. Burada herkes görüyor geldiğini. Korumalar kapıyı açıyor vesaire. Annem çıkıyor. Kime geldiniz? Bize geldik derken birdenbire gözden kaybolup uzaklaşıyorlar.
Ve 30 Ağustos'ta tatil olmasına rağmen gidiyorlar nöbetçi mahkemeden bu kararı yeniden bozduruyorlar. Nöbetçi hakimin böyle bir karar verme yetkisinin olmadığını tüm hukukçular söylüyor.
Tahliye için verilen süre 16 Eylül Cuma günü doluyor. Barkan ailesi sorunun çözülmesini ve mağduriyetlerinin giderilmesini istiyor.
Peki şimdi size ne teklif ediyorlar evden çıkması?
Hiçbir şey teklif etmiyorlar bize.
Her gün tacize uğradık. Bir gün zabıta geliyor, bir gün polis geliyor, bir gün İBB'nin mimarı geliyor, bir gün İBB'nin güvenlik biriminden geliyorlar, buraya güvenlik kulübesi koyacağız diyorlar.
Buradaki tek bir yalıyı alıp nasıl bir kamu yararına bir şekilde sokacaklar onu da aklımız almıyor. Evle ilgili farklı iddialar da var. İşte yok üzerinde belediyeye borcu olanların haciz koyduğuna göre var. İçeriden <laughs> duyduğumuz habere göre zaten bu evi sırada bekleyen 12-13 kişi var.
16'sı bu cuma günü buradan tahliyemiz söz konusu. Biz haklıyız, haklı olduğumuzu biliyoruz. Biz buradan çıkmayacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.